Merhaba, ben dermatolog doktor Orhan Demirer. Bugün sizlere FUE yöntemiyle saç ekiminden bahsetmek istiyorum. FUE, İngilizce'de Follicular Unit Extraction kelimesinden gelmektedir. FUE yöntemiyle saç ekimi yapılacak hastamız kliniğimize geldiğinde tarafımca değerlendirilmektedir. Hastanın mevcut saç sağlığı ve sıklığı değerlendirildikten sonra ekim yapılacak alan belirlenmektedir. Saçlar her iki kulak arasındaki alandan alınmaktadır. Lokal anestezi eşliğinde işleme başlandıktan sonra her saç kökünden 1 ila 4 arasında saç teli çıkmaktadır. Bu saç kökleri ekim yapacağımız alana implanter pen vasıtasıyla veya direkt mikromotor cihazıyla enjekte edilmektedir. Burada kullanacağımız saç kökleri içerdiği saç tellerine göre ayrımlanmaktadır. Ön saç çizgisini oluşturacak saç köklerinde mümkün oldukça az saç teli bulunmalıdır ki doğal görünüme yakın bir sonuç elde edebilelim. İşlem sonrasında alınan saç bölgesinden ve ekilen saç alanlarında bir kabuklanma oluşmaktadır. Bu kabuklar 10 gün sonra tamamen kaybolmaktadır. İşlem esnasında herhangi bir kesi ve bıçak kullanılmadığı için kalıcı bir yara izi bırakmamaktadır. Saç ekimi işleminden 6 ay kadar sonra kişiler saçlarını doğal bir şekilde tarayabilir konuma gelebilmektedirler. Bu avantaj kişilere hızlı bir şekilde sosyal yaşama dönme imkanı sağlamaktadır. FUE yöntemiyle saç ekimi 18 ile 70 yaş arasında bayanlara ve erkeklere uygulanabilmektedir. Safir FUE yönteminde kullanılan safir uçlar diğer çelik uçlara göre daha keskindirler. İşlem esnasında safir uçlar daha küçük kanallar açmaya imkan sağlamakta, bu ise işlem sonrasında daha küçük kabukların oluşmasına yol açmaktadır. Daha küçük kabuk demek daha hızlı bir iyileşme süresi demektir. İşlem sonrasında saçlar yaklaşık 6 ay kadar sonra yerine gelmiş olur ve kişinin saçlarını doğal bir şekilde taramasına imkan sağlar. İyileşme süresinin hızlanması ise kişinin sosyal yaşamına hızla dönmesine imkan sağlamaktadır. Bu nedenle safir uçlu FUE yöntemini hastalarımızda tercih etmekteyiz. Tıraşsız saç ekimi günümüzde hastalar tarafından çok fazla rağbet gören bir ekim yöntemidir. Diğer yöntemlere göre avantajı saçların kısaltılmasının gerekmemesidir. Kişiler böylelikle sosyal yaşantılarına kaldığı yerden hızla dönebilmektedirler. Her iki kulak arasından alınan saç kökleri implanter pen vasıtasıyla saç ekiminin gerçekleştirileceği alana saçları kısaltmaya gerek duymadan uygulanabilmektedir. Böylelikle kişi doğal görünümünden ödün vermeden sosyal hayatına hızlı bir şekilde dönmüş olur.